Merhaba arkadaşlar, Profesör Doktor Mehmet Ceyhan vaka sayılarındaki azalmanın aldığımız tedbirlerle alakası yok dedi, ayrıntıları aktardı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şu anki azalma hiç aşı yapmayan, doğru dürüst tedbir almayan ülkelerde de var. Bu paralel bir şekilde bütün ülkeleri etkileyen bir süreçtir. Alınan tedbirlerin büyük etkisini daha görmeye başlamadık. Eğer o da eklenirse daha hızlandığını göreceğiz ifadelerini kullandı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan. Daha önce üç kez yanlış yaptık dedi. Ee, daha önce üç kez yanlış yaptıklarını açıkladı ve ilk başta Haziran'da açarak, sonra sonbaharda açarak ve en büyük yanlışı da Mart ayında e, açarak yaptık dedi. Normalleşme nasıl olacak? Bununla alakalı ise ilk başta şuna dikkat edeceğiz. Açılması elzem olan sektörlerden başlamalıyız. İkinci dikkat edeceğimiz nokta, bu normalleşmenin hem sektöre hem de bize yararı olacak. Önce ilk açacağımız yerler salgının yani bulaşın esas kaynağı olan yerler olmamalı. Buna baktığımızda e, esas kaynak üç tane dedi. Bir tanesi ev ortamı, ikincisi toplu taşıma araçları, üçüncüsü de iş yerleri dedi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan. Paralel düşüş sebebini de açıkladı. Vakaların görülmesi, yaş ortalaması giderek aşağı iniyor. altmış beş yaş üzerindeki vakalar daha çok belirti gösteriyor. Yaş aşağı indikçe belirti verme oranı azalıyor. Çocuklarda yüzde beşe kadar iniyor. Biz sadece belirti verenlere test yaptığımız için artık oran düşüyor ve bizim yakaladığımız kişi sayısı azalıyor. Vaka sayısı dediğimiz virüs pozitif kişi sayısı çok değişmeyebilir ama hasta sayısı yani bizim yakaladığımız kişi sayısı belirgin derecede azalabilir dedi Mehmet Ceyhan. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.